Avrupa'yı Geziyorum serisinin otuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Scania Streamline aracımla beraber e, Londra'dan çıkacağım ve Grimsby şehrine doğru bir yolculuk yapacağım. Bildiğiniz üzere İngiltere'deydim. En son Gökdeniz'le beraber e, Londra'ya kadar geldik. Şimdi Londra'dan çıkacağız. Dediğim gibi Grimsby şehrine doğru bir yolculuk yapacağım. Bu arada aracım zaten bilmeyeniniz yok bunu. Efsanelerin efsanesi Scania Streamline'ım. Arabamızın kilometresini merak eden vardır. Ee, kaç bindeydi abi diye soracak olan da vardır. beş yüz altmış beş bin iki yüz yetmiş yedide arabamızın kilometresi. Bu gerçek kilometresi, kesinlikle oynama falan yoktur. Bu araç e, Scania Streamline ilk oyuna çıktığı zaman alındı. Onu size kesinlikle söyleyebilirim. Bu araç, bu şeyin Goba Map diye bir şey vardı biliyorsunuz. Zorlu Truckers, e, Truckers Map miydi? Yok ya. Böyle miydi? Bu arada yanlış yoldan girdim, pardon. Ee, By Goba altmış üç çift sıfır diye bir harita vardı bildiğiniz üzere. O haritalara falan gitti. Yani o yollara komple gitti. Bildiğiniz üzere şeyden çıkıyordunuz, Avrupa'dan çıkıyordunuz. Haritanın etrafında bir tur atıp daha sonrasında e, bir yoldan sonra da karlı bölgelere falan giriyordunuz. Daha sonra devam ede ede yükü teslim ediyordunuz. otuz bin kilometrelik bir mesafe falan vardı. O yollara falan bu araba gitti. Sonra Trucksim, e, aynen Trucksim olması lazım. Trucksim haritalarına falan da gitti. Bayağı haritalar gezdi ya bu. Bu araba bayağı gezdi. Bu şeye falan gitti. Daha doğrusu Rusya'ya falan, açık alanlara falan gitti bu araba. Bu arabanın gezmediği yer kalmadı ya. Helal olsun, halen de gidiyor. Halen de sapasağlam. Yani ondan efsanelerin efsanesi Scania, bu araç benim için ayrı yeri var. Ve bütün arabalarımı satsam bunu satmam. İmkansız. Diğer benim kullandığım Scania zaten yüz bini geçti. Araba yüz, e, yüz on binde falan olması lazım herhalde diğer Scania'm benim. Arabalarıma değer veriyorum yani. Devamlı böyle profil sıfırlayan birisi an değilim. O yüzden zaten kayıt dosyam çok büyük ve e, multiplayer'de, multiplayer'lerde sıkıntı çıkarıyor bana. Aniden e, kayıt yaptığı zaman otomatik kayıt oyun duraksıyor ve arkadakileri kaza yaptırması nedeni falan olabiliyor. Onun için multiplayer'e özel ayrı bir kayıt açısım var. Nasıl olacak bilmiyorum ama hani eğer öyle bir şey yaparsam Scania'nın bütün kodlarını kopyalayıp oraya aynı şekilde yapıştırırım.
Bilmiyorum ya. Bakacağız. En baştan böyle bir sev açısım var orada da. Orada da şöyle bir şey olacak. Garajlar alınmamış olacak. Başkasının sevini kullanabilirim. Sev temizlemeyi bilen arkadaşlarımız var mı? Onu ben size söyleyeyim. Yani bu sev dosyasının boyutunu aşağıya çekmemizin, çekmenin bir yolu var mı? Gereksiz dosyaları sevin içinden silmenin bir yöntem var mı? Yani sev dosyasının kendi içerisinde kayıt dosyası var yani. Bu C dosyası, C Accelerator mi neydi? Onunla açıyorduk da oraya kodları düzenliyorduk değil mi? O kodları temizlemeni, temizlemeyi bilen var mı daha doğrusu? Çünkü o kodları belki bir temizlersek e, eski şeye geri dönebilir. E, o kasmayan zamanlarına geri dönebilir. Eğer öyle olursa gerçekten de güzel olacak. Çünkü kastığı zaman ben milletin oyununu bozmak istemiyorum. Ama çok kötü takılıyor abi. Yolda giderken acayip takılıyor. Birden duruyor, devam ediyor böyle. Hani o gerçekten sıkıntı bir durum. Yoksa fazla önemsemem. Ama yani arkadakine yazık. Arkadaki duramayıp bana vuracak. Sonra o ona vuracak. Orada kaza olacak. Sonra gelip admin bana atacak falan. Oho, uzun iş abi onlar. Bunlar bayağı sıkıntılı işler. O yüzden bunun bir çözümünü bulmam lazım benim kısa bir zamanda. Şunu ben bir geçeyim. Ne haber kardeş? Sizlerin isteğine bağlı, sizlerin ne kadar çok videosunu izlemenize bağlı E T S ikiyi daha sık getirmeyi planlıyorum. Bunu kaç kere söyledim biliyorum, evet. Devamlı söylüyorum E T S iki daha sık gelecek, daha sık gelecek ama ha, geliyor. Günde bir video attığımız için fazla araya sıkıştıramıyorum. Biraz sıkışık sıkışık videolar atmıyorum çünkü E T S atsak, peşine bir daha E T S atsak bu sefer diğer yapacağım video kalıyor. Diğer seriler ilk aksıyor. Diğer videolarda işte böyle problemler falan oluyor. O yüzden mecburen E T S iki arkasına E T S iki atısım gelmiyor. En azından bir tane farklı oyun so-, e, araya koyasım var. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Bu videoyu şu ana kadar izlediyseniz, e, canlı yayınlarımızı Oyun Seyir kanalında yapacağız. P U B G yayını yapacağız. Fortnite yayınları yapacağız. E, Oyun Seyir kanalına Twitch olsun hem de normal YouTube kanalına bekliyorum. Video altından link bırakacağım Twitch kanalında, e, bir de YouTube kanalını. Oyun Seyir kanalına kesinlikle gelin. Çünkü onun kanalında yani Barış abiyle beraber canlı yayınlarımız devam edecek. Orada bir ayrıyetten canlı yayın ekibi kurmayı planlıyoruz. Bakalım.
Böyle böyle bir şeyler yapacağız. Çünkü Barış abi gerçekten e, şu YouTube aleminde benimle e, irtibata, yani benim onunla irtibata geçebildiğim tek kişi YouTube aleminde. Diğerleri artık egosunu mu tatmin ediyor? Ne abi, ben anlamadım. Ego tatmin etme edici falan anlamadım yani. O, diğerleri zaten bir cevap veriş, verme peşinde değiller. Öyle bir imkanları da yok yani. Yapmıyorlar abi. Yani kendilerini bilmişler, sevmişler, gidiyorlar. Ama bunu ilerleyen bir zamanlarda bozacağız. Bu, bunu bozmaya planlıyoruz. Hadi bakalım. Bu da sizlerin desteğiyle olacak. Şimdi şöyle bir gidelim kardeş. Evet, hadi bakalım. Susadım ya. Susadım çeşmeye. Uga demera. Uga demera. Ay. Ben gerçekten susamışım ya. Manyak su içtim ya. Bardağın yarısını boşalttım, koskoca bardağın. <clears throat> Evet, tamponu vurdu arabanın arkadaşlar. Benlik bir durum yok. Acayip alçak olduğundan. Şimdi şöyle bir gidelim. Burada zaten yol yapım çalışması olduğunu hiç bitmedi zaten ya. Çok merak ediyorum şu İngiltere yenilenecek mi diye. Çok merak ediyorum gerçekten ya. Abi yeter artık, kaç seneden beri aynı yol. Köprü yapılıyor, hala köprü yapılamamış. Aynen, şu köprü de bir yapılsa da kurtulsak artık ya. Ne köprüsü bilmiyorum. Tren köprüsü mü acaba? Çünkü tek ayak atmışlar oraya. Ya yapılsa da baksak. Abi İngiltere'de bir tamamlayın artık. Gözünü seveyim ya. Böyle olmaz. Yeni otobanlar, yeni yollar istiyoruz kardeş. Volvo'cu arabanı biraz daha hızlı. Okey. Okey. Seviyorum adamım seni. Evet, bu şekilde bak, bunu diyorum. Oyun bir takıldı, durdu, sonra açıldı. Yani bir saniye falan takılıyor böyle. Hani o bir saniye falan çok büyük bir rakam ya. Multiplayer'da. Ha, single'da zaten şey etmiyorum ben bunu. Düşünmüyorum. A T S'de ne güzel tık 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 hemen böyle kaydedip kaydedip geçiyor. Hoşuma gidiyor ya. Ulan A T S'yi bir save edit yapamadım ya. Açmıyor. C dosyası şeyce çıkıyor ya. Yabancı çıkıyor. Anlamadım gitti. Açıyorum. Ya E T S'dekinin aynısını yapıyorum, açılmıyor. A T S. Sinir etti beni. En sonunda bıraktım. Birkaç bir şey yapacaktım orada arabalara. Değiştirecektim arabanın birkaç bir yerini.
<clears throat> Scania cansın can ya. Vallahi billahi cansın. Ne olursa olsun Scania'dan vazgeçmem. Ne güzel yola gidiyor bakın. O Sky, e, Scania Touring otobüs dehşeti, çılgınlığı. Zaten o sizi koparttı biliyorum. Gülmekten kırdı. Abi o otobüsün öyle bir özelliği var, yapacak bir şey yok. Du- müzik durduğu zaman yerinde duramıyor abi. Müzik açmayacaksın abi onu kullanırken, yoksa durduramazsın. Sabit durmuyor yerde. Devam. Devamlı böyle takla tukla işlerle uğraşıp duruyor. Avrupa'yı geziyorum, otuz bölüm oldu. Güzel bir sayı. Hiçbir serimi ben otuza kadar uzatmadım. Bakalım bu bir ilk olacak benim kanalda. Avrupa'yı geziyorum serisi otuz. Daha da devam eder ya. Bitirmeyi istemiyorum açıkçası. Ya bu bittikten sonra başka bir serim yok ya benim yapmaya. O yüzden e, kolay kolay bitirmeyi düşünmüyorum. Hani bitecek falan dedim birkaç kere ama sonradan düşünüyorum da. Yok abi, bitirsek ne çekeceğiz? Yani bir, en azından bir tane serimiz var. İsmi var belli. Avrupa'yı geziyorum serisi diye bir serimiz var. Ya bunu bitirsek elimize ne gidecek ki? Hiçbir şey. Oha! Bu kadar alçak tampon olmaz abi ya. Az bir şey de vuruyor hemen. Ne güzel ya. Hoşuma gidiyor böyle. Beşinci vitesteyiz. Rahat rahat. seksen kilometre hız. Gidiyoruz. Şu Mercedes nerede? Uykum geldi. Evet, bu saatte video çekersen tabii. Yorgunum zaten bugün. Siz bu videoyu e, Cuma izleyeceksiniz de. Cuma akşamı üzere. Değil mi? Öyle oluyor değil mi? Bugün ne ya? Ya bugün Cuma mı? Aynen, siz bu videoyu Cuma izleyeceksiniz. Ben Perşembe akşamı çekiyorum videoyu. Öyle olması lazım. E, günün ayımı da şaşırdım ben ya. Ben bilmiyorum bir şey. Bayağı yoruldum ben bugün ya. Böyle bir arkadaşlarla geziyorduk, çıktık. Bayağı yoruldum. beş altı saat ayaktayız ya. Ayakta gezdik, devamlı gezdik. Bir kere oturmadık. Perişan oldum. Vallahi perişan oldum. Bana ol gelmez abi böyle şeyler. Ben yaşayan ölüyüm. Ölen yaşar. Yaşar. Ormanda ne yaşar? Ay yaşar. Devam abi. Sıkıntı yok.
Ne taşıyoruz abi biz, gözünü seveyim. Gelme kardeş. Biz alt yoldan gidiyoruz herhalde ki. Evet, alt yoldan gidiyoruz. Az gidip gelmiyordum bu yoldan ya. Az gidip gelmiyorduk. Bu oyunu bu arabayla az gidip gelmedim ben bu yollardan. Araba biliyor artık. Araba alışkın. Vay be, o zaman çocukmuşuz. Arsız bela dinliyordum ya. Ya yok abi böyle bir şey ya. Arsız bela. Ben bayağı yorulmuşum lan. Uykum geldi. Daha edit yapılacak. Daha oho. Oy. Hepsi bir araya girdi. Zaten canlı yayındaydık biz. Bundan önce Barış abiyle canlı yayındaydım ben. Canlı yayın bitti. Ee, Gökdeniz'e mesaj atayım. Yok. Cengiz'e mesaj attım, o da yok. Dedim ben sonunda kendim gireyim bari. Çekeyim. Ya bu saate kaldık yani ya. beş yüz altmış beş bin beş yüz kırk yedi kilometrede arabamız. Hadi bakalım. Şimdi on sekiz kilometre kaldı. Evet. Birazdan beş yüz altmış beş bin beş yüz elli beş kilometreye ulaşmış olacak arabamız. Şu anda o kilometreyi yapmış bulunmaktayız. Evet, hadi bakalım. <clears throat> altı yüz altmış altı bin altı yüz altmış altı olur mu bu araba? Olmaz. Tabii o kadar sürmeyeceğimize göre. Süremeyeceğiz daha doğrusu. Çünkü bu arabayı kullanmıyorum ben. Ama diğer Scania belki olma ihtimali çok yüksek ya. Diğer Scania olma ihtimali çok yüksek. Onu bayağı kullanıyorum çünkü. Avrupa'yı geziyorum serisinin otuzuncu bölümünü de eee, sonuna geldik. Şimdi şirkete gireceğim. Daha sonrasında vedamı edeceğim. Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun ben Metmen arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.